Kolye. <clears throat> Yani yakışmış birbirleriyle. Hani çok anlamıyorum ama uyumlu gibi olmuş, güzel olmuş.
Evet, ben de uydu diye taktım.
Çıkalım.
Evet.
Cihan, Mine'nin evine geldiğinde Alya'nın içinde büyüyen kuşkular daha da artar. İçini kemiren sorular artık cevapsız kalamaz ve sonunda Cihan'a aklındaki en büyük soruyu sorar. Bu soru, ikisi arasındaki ilişkiyi derinden etkileyecek bir sürecin başlangıcı olacaktır. Öte yandan Kaya'nın Zerrin'i kaçırması Albora ailesine yeni bir düşman kazandırır. Mahmut'la güçlerini birleştiren Ecmel, Kaya için ölüm fermanı çıkarır. Bu sırada Cihan, kardeşi Kaya'yı bulmak için elinden geleni yaparken, gizlice gerçekleştirmeye çalıştığı evlilik planı beklenmedik bir misafirin gelişiyle büyük bir tehlikeye girer. Cihan sadece kardeşini aramakla kalmaz, aşiretler arasında çıkan isyanı da bastırmak zorunda kalır. Ancak Şahin'in ona karşı baş kaldırması, işleri içinden çıkılmaz bir hale getirir. Nare ise Şahin'deki değişimden korkmaya başlar. Cihan, ailesini tehdit eden tehlikelerden korumaya çalışırken, Mine'nin hazırladığı büyük tuzaktan habersizdir. Artık karanlık bulutlar Albora ailesinin üzerine tamamen çökmüştür.